Değerli izleyenler, bugün günlerden 18 Haziran Cuma, Nevşehir ve bölgeden güncel haberlerle karşınızdayım. Şimdi haberler. Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu çeşitli ziyaretlerde bulunmak üzere Nevşehir'e gelecek. Uzun aylardır konuşulan ama bir türlü gerçekleşmeyen Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun Nevşehir ziyareti bugün gerçekleşecek. Akşam saatlerinde Nevşehir'e gelmesi beklenen Bakan Kasapoğlu, yapacağı toplantıların ardından programına yarın gün boyu devam edecek. Gittiği illerde spor yatırımı ile ilgili müjdeler veren Spor Bakanı, Nevşehir'e yatırım konusunda vereceği müjdeler merakla bekleniyor. Nevşehirli vatandaşlar özellikle yeni stat konusunda bakanın söyleyeceklerine gözünü çevirdi. Ayrıca Bakan Kasapoğlu gün boyunca çeşitli ziyaretlerde de bulunacak. Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte belediyelerden proje atağı başladı. Kozaklı Belediyesi göz alıcı projesini kamuoyuyla paylaştı. Kozaklı Belediyesi tarafından uzun süredir üzerinde çalışılan önemli bir projenin daha tanıtımı yapılarak hayata geçirilmek için çaba sarf ediliyor. TOKİ ile işbirliği içerisinde ilçeye muhteşem konutlar geliyor. Heyecan yaratan bu projenin ihalesi 16 Temmuz'da yapılacak. Emaneti hakkıyla taşımaya, sözleri tutmaya devam ettiklerini ifade eden Kozaklı Belediye Başkanı Akif Kabukçuoğlu, ilçe tarihinin en büyük yatırım ihalesi 16 Temmuz 2021 tarihinde yapılıyor. Desteklerinden dolayı Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a, TOKİ Başkanımız Ömer Bulut'a, İl Başkanımız Ali Kemikkıran'a, Milletvekillerimiz Mustafa Açıkgöz ve Yücel Menekşe'ye teşekkür ediyorum dedi. Nevşehir Belediyesi tarafından geçtiğimiz günlerde Vefa Küçük Caddesi'nin birinci etabında başlatılan altyapı çalışması tamamlandı. Bölgenin uzun yıllardır kullanılan içme suyu hattını yenileyerek ilk kez yağmur suyu hattı oluşturan belediye ekipleri sıcak asfalt öncesi üst yapı çalışmalarına da başladı. Nevşehir Belediyesi Güzelyurt Mahallesi'ndeki Göktürk Caddesi ve 80. Yıl Bulvarı'ndaki altyapı yenileme ve sıcak asfalt çalışmalarının ardından 80. Yıl Bulvarı kavşağından 2000 Evler Mahallesi'ndeki İl Özel İdare Petrol İstasyonu'na kadar olan Kocaçay hattında altyapı ve üst yapı çalışmalarını sürdürüyor.
Etap etap gerçekleştirilecek olan altyapı ve üst yapı çalışmalarının ilkini 80. Yıl Bulvarı Kavşağı ile Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı arasındaki 1.2 kilometre uzunluğundaki Vefa Küçük Caddesi'nde gerçekleştiren belediye ekipleri buradaki altyapı yenileme çalışmalarını tamamladı. Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekiplerince bölgede uzun yıllardır kullanılan ve sık sık arızalara neden olan eski içme suyu boruları yeni nesil polietilen borularla değiştirilirken ayrıca burada ilk kez yağmur suyu hattı da oluşturuldu. Kısa sürede bölgeyi modern bir altyapıya kavuşturan belediye ekipleri sıcak asfalt serimi öncesinde üst yapı çalışmalarına da başladı. Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yaya kaldırımları yenilenecek olan bölgede aydınlatma direkleri de değişecek. Sıcak asfalt seriminin ardındansa Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından ağaçlandırma çalışmalarına başlanacak. Kavak Belediye Başkanı Sayın Feridun Bağcı'nın girişimleriyle park ve yeşil alan çalışmaları kasabanın çehresini değiştirmeye devam ediyor. Her yaştan erişkin insanın rahatlıkla kullanabilmesine olanak sağlayan ve ergonomik tasarımlarla üretilen spor aletleri ve çocuklar için kurulan oyun parkı sahası içinde insanlara hizmet veriyor. Belediye çocuklar için oyun sahası oluştururken, sağlıklı yaşamı desteklemek için oyun parkı içine fitness spor aletleri kurulumunu yapıyor. Belediye Başkanı Sayın Feridun Bağcı, çocukların oyun parkı konusunda ısrarcı olmasının yanı sıra ev hanımlarından spor aletlerinin kurulması yönünde yoğun bir talep geldiğini açıkladı. Başkan Bağcı, belediye olarak tüm insanların faydalanabileceği ortak noktalara parkın yapımı ve sağlıklı yaşamı destekleyen spor aletlerinin kurulumunun süreceğini bildirdi. Belediye bu hizmet sayesinde modern çağa uygun olarak oyun park sahalarını da yenilemiş oluyor. Başkan Feridun Bağcı çocuklara seslenerek biz sizler için çalışmaya devam ediyoruz. İhtiyaç duyulan mahallelerde çocuk oyun grubu ve açık alan spor aletlerini sizler için hazırladık. Yaşadığımız bu zor günleri en kısa sürede atlatıp hep birlikte parklarda buluşmayı diliyoruz ifadelerinde bulundu. Hiçbir mahalle parksız, hiçbir çocuk oyunsuz kalmayacak sloganıyla hareket eden belediyemiz, oyun parklarını talep edilen noktalara yerleştirerek çocukların yüzünü güldürmeye devam ediyor diyerek ekledi. Nevşehir Belediyespor Kulübü'nde Nafiz Dirikoç Başkanlığındaki yeni yönetim kurulu görev dağılımı yaptı. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig ekiplerinden Nevşehir Belediyespor'da hafta başında gerçekleştirilen genel kurulun ardından yeni yönetim ilk toplantısını yaptı. Nafiz Dirikoç Başkanlığında yapılan toplantıda gerçekleştirilen görev dağılımı sonrasında Başkan Vekilliği görevine Furkan Feralan, Başkan Yardımcılıklarına ise Cuma Güngör, Birol Güney ve Kenan Öztürk getirildi. As başkanlık görevini Hasan Öncül'ün üstlendiği Kırmızı Beyazlı Kulüp'te futbol şube sorumluları ise Salih Dirikoç ve Ali Akkoç oldu. Toplantıda ayrıca Mehmet Elmacı'nın mali işler sorumlusu, Aşkın Kızılbayrak'ın idari işler ve İl Spor Güvenlik Kurulu sorumlusu, Uğur Araz'ın taraftar sorumlusu, Kenan İstekli'nin altyapı sorumlusu, Süleyman Dinç'in tanıtım, reklam ve sponsor sorumlusu, Serdar Yılmaz'ın stat ve protokol sorumlusu, Murat İdiz'in tesis ve personel sorumlusu, Caner Çetinel'in ARGE ve sosyal işler sorumlusu ve İlhan Esenoğlu'nun genel sekreter olarak görev alması kararlaştırıldı. Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin olağan genel kurulunda yeniden başkanlığa seçilen Oğuz Tongsir güven tazeledi.
Yarın öbür gün bir gökdelen dikilir mi diye bir korku vardır. Yönetim olarak biz bu endişeyi yenmek için bir plan yaptık.
Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin olağan seçimli genel kurulu Levent'te bulunan merkezinde gerçekleştirildi. Türkiye'nin 81 ilinden Türkiye Spor Yazarları Derneği'ne üye gazeteciler katıldığı genel kurula Nevşehir'den Türkiye Spor Yazarları Derneği İl Temsilcisi Osman Koca ve Türkiye Spor Yazarları Derneği üyesi Mehmet Özdemir yer aldı. İki başkan adayının ortak kararıyla Divan Başkanlığı'na Atıf Keçeci seçildi. Genel kurulda Yönetim Faaliyet ve Denetim Kurulu raporları, 2018-2021 yılı harcamaları ve 2021-2023 tahmini bütçe oylanarak ibra edildi. Başkan adaylarından ilk olarak konuşan Ahmet Çakır, mevcut yönetimin 6 yılda yorulduğunu ve yapacak bir projelerinin bulunmadığını öne sürerken kendisi ve ekibi için genel kuruldaki üyelerden oy istedi. Başkan Oğuz Tongsir ise görev süresince yaptıklarını tek tek anlatarak yeni dönemde yapacakları projeler hakkında üyelere bilgi verdi. Konuşmaların ardından genel kurula katılan üyeler oy kullanırken mevcut başkan Oğuz Tongsir'le başkan adayı Ahmet Çakır 3 yıllık dönem için yarıştı. 521 üyenin oy kullandığı seçimde Oğuz Tongsir 416 oy, Ahmet Çakır 101 oy alırken 4 oysa geçersiz sayıldı. Genel kurula katılan üyelerin büyük bir çoğunluğunun oyunu alan Oğuz Tongsir, yeniden Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin genel başkanı seçilerek güven tazeledi. Genel kurul sonrası açıklamalarda bulunan TSYD Başkanı Tongsir, demokratik bir ortamda seçime gittik. Bir diğer başkan adayımız Ahmet Çakır'a da teşekkür ediyorum. 3 yıl daha görev başındayım. Bu benim son dönemim. Kendimizin yazdığı tüzükle bir daha başkan adayı olmayacağım ama inanın ki TSYD'nin yükselişi devam edecek. Türkiye çapında bütün arkadaşlarımızla birlikte daha da büyüyeceğiz. Türkiye'nin en büyük basın kuruluşu TSYD olacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Yönetim kurulu arkadaşlarım başta olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Bu dernek sizin, unutmayın. Bundan sonra yapacaklarımızı da göreceksiniz dedi.
Bir korku vardır. Yönetim olarak biz bu endişeyi yenmek için bir plan yaptık. Ve AFAD'a başvurarak Levent'teki tesislerimizin deprem toplanma alanı ilan edilmesini talep ettik. Uzun görüşmeler sonucu bu teklifimiz, talebimiz kabul edildi ve TSYD Levent bugün afet ve acil durum toplanma ve barınma alanı.
Dileğimiz o ki tabii ki deprem gibi felaketleri yaşamayalım ve insanların burada toplanmasına hiç gerek kalmasın. Ama bir başka gerçekte TS7'nin bugünkü yerine artık kimse gökdelen dikemez. Burası İstanbul'un yeni planına işlenmiştir ve ömür boyu böyle kalacaktır. Şimdi bazı arkadaşlar soruyor, diyor ki HT Haliç'le, üniversitesiyle sorunlarınız ne oldu? Hakikaten ben burada arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Biz çok zor durumlar yaşamaya başlamıştık ve Haliç Üniversitesi.
Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu Öz Sağlık İş Sendikası Kayseri Şube Başkanlığı 1. Olağan Genel Kurulu toplantısına katıldı.
Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Öz Sağlık İş Sendikası Kayseri Şube Başkanlığı 1. Olağan Genel Toplantısına katıldı. Pandemi döneminde özellikle sağlıkçıların etkin rol aldıklarını ve Melikgazi Belediyesi olarak sağlıkçılara her zaman destek olduklarını söyleyen Başkan Doktor Mustafa Palancıoğlu, Genel Başkanımız sağlık konusunda detaylı bilgiler verdi. Ben de detaylı bilgi sahibi oldum. Sağlık konusunda hem Talas'taki başkanlığımız döneminde hem de şu an Melikgazi'mizde aile sağlık merkezleri konusunda çalışmalarımız ve hizmetlerimiz oldu. Şu anda yapacağımız birçok sağlık tesisimiz var. 2 Temmuz'da hayırseverimiz ve belediyemizle yaptığımız bir sağlık tesisimizi hizmete açıyoruz. Şu anda devam eden 5 tane aile sağlık merkezi inşaatımız var. Görev süremiz dolana kadar tüm aile sağlık merkezi ihtiyaçlarını karşılamak istiyorum. Pandemi döneminde İl Sağlık Müdürlüğümüze destek verdik. Birçok hasta yatağı ve sağlık kabinleri hizmeti verdik. Türkiye'de sağlık hizmetlerinin son 20 yılda nereden nereye geldiğini çok iyi bilenlerdenim. Özellikle sağlık turizminin artmış olması, sağlık hizmetlerimizin kalitesinin ne kadar arttığının göstergesi. Tüm sağlık çalışanlarımıza emekleri için teşekkür ederim. Pandemi döneminde hayatını kaybetmiş tüm sağlık çalışanlarımıza Rabbimden rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun dedi. 200 bin üyeyi temsil eden, Kayseri'de 2500 üyesi olan Öz Sağlık İş'in ilk genel kurulunun hayırlı olmasını dileyen Başkan Doktor Palancıoğlu, bizler hediyeler olarak Hak İş ve bağlı tüm sendikalarına elimizden geldiğince destek olmaya devam edeceğiz. Cenab-ı Allah birliğimizi ve beraberliğimizi bozmasın. Hepimizi ülkemize en iyi şekilde hizmet edenlerden eylesin diye konuştu.
Evet, değerli Genel Başkanımız, tüm sendikalarımızın Kayseri Şube Başkanları, temsilcileri, protokolün değerli üyeleri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Başkanımıza, genel başkanımıza teşekkür ediyoruz. Detaylı bilgi verdi. Benim de bilgi sahibi olmam mümkün oldu. Doktor deyince beni tıp doktoru zannediyorlar. Ama tıp doktoru değilim. Harita mühendisiyim. Üniversitedeki kadromdan dolayı, yarım doçent olduğumdan dolayı doktor deniyor. Ama olsun, sizlerle birlikte anılmak, doktor olmak, sağlık camiasında ismi almak beni mutlu ediyor. Tabii sağlık konusunda hem Talas Belediyesi'ndeyken hem şimdi de Melikgazi Belediyesi'ndeyken özellikle aile sağlık merkezleri ile ilgili büyük uğraşlarımız oldu. Şu anda da yapacağımız birçok sağlık tesisimiz var. Önümüzdeki Temmuz'un 2'sinde bir sağlık merkezini hizmete açıyoruz. Tamamı hayırseverimiz ve belediyemizle birlikte yaptığımız. Şu anda devam eden 5 tane aile sağlık merkezi inşaatımız var. 2024'te tekrar biliyorsunuz yerel seçimler var. Benim sözüm o zamana kadar inşallah sağlık konusundaki tüm ihtiyaçları, aile sağlık merkezi ihtiyaçlarını karşılamak. Dolayısıyla inşallah bütün hepsini karşılamış olacağız. Bu pandemi döneminde özellikle belediye olarak hem araç desteği, 25 tane araç ve şoförlü olarak Sağlık İl Müdürlüğümüze destek verdik. Birçok hasta yatağı, aynı zamanda sağlık kabinleri imkanını sağlamış olduk. Ben uzun süre yurt dışında bulunan, birçok ülkede sağlık hizmeti alan, hatta ilk çocuğu yurt dışında doğmuş birisi olarak Türkiye'deki son 20 yıl içerisindeki sağlık hizmetinin nereden nereye geldiğini en iyi bilenlerdenim. Özellikle sağlık turizminin Türkiye'de artmış olması sağlık hizmetlerinin kalitesinin ne kadar yükselmiş olduğunun göstergesi. Ben buraya tüm belediye başkanlarımızı temsilen sizlere teşekkür etmek için geldim. Öncelikle tüm sağlık çalışanları adına sizlerden bir alkış rica ediyorum. Daha sonrasında bu pandemi döneminde hayatını kaybetmiş tüm sağlık çalışanlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Mekanları cennet olsun. Tabii burada 200 bin üyeyi temsil eden, Kayseri'de de 2500 şu anda üyesi olan Öz Sağlık İş'in genel kurulunun, ilk genel kurulunun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bizler belediyeler olarak Hak İş ve bağlı tüm sendikaların elimizden geldiğince desteğini sürdüreceğiz, destek vereceğiz. Duruşunuz, Allah razı olsun, duruşunuz hakikaten bizi en iyi şekilde temsil ediyor. İşçilerin, emekçilerin haklarını sizler kadar bizler de düşünüyoruz. Her sendika anlaşması döneminde Serhat Bey biliyor. Biz de elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın, bozmak isteyenlere fırsat vermesin. Bu ülkeyi her zaman payidar eylesin. Başkanım dediği gibi bu ülkenin, vatanın bayrağına, toprağına, milletine hizmet etmek büyük bir şereftir. İnşallah en iyi şekilde hizmet edenlerden eylesin. Tekrar genel kurulumuz hayırlara vesile olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Erciyes Koleji'nin de dahil olduğu Erasmus Sense projesi kapsamında Litvanya, Polonya ve Romanya'dan gelen eğitmenler Kayseri ziyaretleri kapsamında Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu'nu ziyaret ettiler.
I would like to welcome you all to Kayseri, to Melikgazi. I'm glad to see you here. Erdem Bey.
Erciyes Koleji'nin de dahil olduğu Erasmus Sense projesi kapsamında Litvanya, Polonya ve Romanya'dan gelen eğitmenler Kayseri ziyaretleri kapsamında Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu'nu ziyaret ettiler. Ziyaretle ilgili açıklama yapan Başkan Doktor Mustafa Palancıoğlu, Erciyes Koleji'nin dahil olduğu bir proje için Litvanya, Polonya ve Romanya'dan Kayserimize gelen konuklarımız 5 gündür çeşitli etkinliklerle şehrimizdeler. Ziyarette ülkeler arasında yürütülen eğitim projelerinin önemine değindik. Eğitim projeleri aynı zamanda toplumların birbirini tanıması açısından önemlidir. Sense projesi ve Türkiye hakkındaki görüşlerini paylaşan misafirlerimiz memnuniyetlerini de dile getirdiler. Barış ve huzur içinde yaşayabilmemiz için birbirimizden öğrenmemiz gereken şeyler olduğuna inanıyorum. Bence bu şekildeki projelerle kültürler arası dayanışma da ortaya çıkıyor. Kentimizdeki bu güzel ortam tüm dünyaya örnek teşkil oluşturmaktadır. Bu vesileyle projede emeği geçenleri kutluyor, başarılarının devamını diliyorum. Ayrıca nazik ziyaretleri için teşekkür ederim dedi.
Turkish coffee.
Nevşehir ve ilçeler için tahmin edilen hava durumu ve ardından nöbetçi eczaneler sizlerle.
19 Haziran Cumartesi Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Nevşehir merkez en düşük sıcaklık 13, en yüksek sıcaklık 30. Acıgöl en düşük sıcaklık 12, en yüksek sıcaklık 30. Avanos en düşük sıcaklık 13, en yüksek sıcaklık 33. Derinkuyu en düşük sıcaklık 10, en yüksek sıcaklık 29. Gülşehir en düşük sıcaklık 11, en yüksek sıcaklık 32. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık 12, en yüksek sıcaklık 31. Kozaklı en düşük sıcaklık 11, en yüksek sıcaklık 31. Ürgüp en düşük sıcaklık 10, en yüksek sıcaklık 30.
18 Haziran Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Anadolu ve Melda Eczanesi, Acıgöl Papatya Eczanesi, Avanos Bağdatlı Eczanesi, Derinkuyu Yeni Eczanesi, Gülşehir Meltem Eczanesi, Hacı Bektaş Bektaş Eczanesi, Kozaklı Sarı Aslan Eczanesi, Ürgüp Elif Eczanesi.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatları. Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
18 Haziran Cuma. Euro alış 10.32, Euro satış 10.35, Dolar alış 8.66, Dolar satış 8.68. Gram altın alış 500, gram altın satış 503, çeyrek altın alış 800, çeyrek altın satış 810.
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.